Ve yılın en kalkın kız kriz var diyen burcu akrepler. Ama akrepler yine ne yapacak edecek, o krizleri fırsata çevirecek ve bu yıl çok kazanacak. Bambaşka biri olacaksınız bu yıl sonunda. Akrepler geri alamadıkları borçlarını alacaklar. Aşk, ilişkiler ve evlilikle ilgili gelişmeler hız kazanacak. Nisan ayı ve Ekim ayında sağlığınıza ekstra özen gösteriyorsunuz. Şimdi o krizlerden kazanç elde etme ve hediyelerini alma dönemi iki bin yirmi dört yılı. Ve yılın en kalkın kız kriz var diyen burcu akrepler. Ama akrepler yine ne yapacak edecek, o krizleri fırsata çevirecek ve bu yıl çok kazanacak. Bolluk, bereket ve ani kazançlar getirecek size. Tabii ki de bu videoyu izleyen akrep burçlarına. Hadi bakalım. Akrepleri iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları çok hırpaladı, çok yordu. Çünkü güney düğüm akrepteydi. Akrep üzerinde, boğa üzerinde tutulmalar vardı ve karşıt olarak bir Uranüs transiti yaşadılar. Bu ne demek? Çok kriz yaşadılar, çok yıkımlar, dönüşümler yaşadılar, kayıplar yaşadılar. Şimdi o krizlerden kazanç elde etme ve hediyelerini alma dönemi iki bin yirmi dört yılı. Akrepler ruhsal anlamda çok büyük bir yüzleşme ve değişim yaşayacaklar. Satürn'ün Balık burcundaki transiti yıl boyunca akreplere kol kanat gelecek. Yani sizden yaşça büyük, olgun insanlardan, akıllı, aklı başında insanlardan ya da nüfuzlu insanlardan destek alacağınız bir yıl sizi bekliyor diyebiliriz. Ve Uranüs Boğa transiti devam ettiği için bu yıl bazı akrepler aniden evlenir, bazıları da pat diye evliliklerini bitirebilir, boşanabilir. Bambaşka biri olacaksınız bu yıl sonunda. Mart ve Nisan ayındaki güneş ve ay tutulmaları ise akrep burçlarına iş hayatları ve çalışma arkadaşlarıyla ilgili önemli bitişler ve yeni başlangıçlar, bir takım işte krizler getirebilir. O krizi yönetme noktasında olgun insanlardan, o Satürnyen dediğimiz akıl hocalarından destek alabilirler. Ruhsal destekler gündemde olacak ve özellikle Mart ve Nisan ayında bir terapi sürecine girebilirler ve psikolojik olarak kendilerini çok daha toparlayabilirler. on sekiz Eylül'de Balık burcundaki ay tutulmasıyla artık Balık Başak aksındaki tutulmalara geçeceğiz. Akrepler daha da rahat bir nefes almaya başlayacaklar. Peki iki bin yirmi dörtte Merkür retroları akreplere bugüne kadar geri alamadıkları, akrepler de parayı çok sever. Hani boğa deriz ama boğanın gölge tarafı da akrep gibi çalışır. Akrepler geri alamadıkları borçlarını alacaklar. İşleri için yeni yatırımcılar, yeni ortaklıklar bulabilecekler, para kaynakları bulacaklar. Maddi konular iki bin yirmi dörtte sizin odağınız olacak sevgili akrep burçları ama borç alıp vermemeniz gereken ya da krediler mesela çok büyük bir yükün Finansal yükün altına girmemeniz gereken tarihler var. bir Nisan Merkür Koç burcunda retro yapacak, yirmi altı Nisan'a kadar dikkat. beş Ağustos otuz Ağustos'a kadar ikinci retro, yirmi altı Kasım on yedi Aralık'a kadar üçüncü retro. Bu dönemlerde ani maddi konulara balıklama dalmayın. Mart ve Nisan ayları Akrep burçlarının özellikle dikkat etmesi gereken aylar, çünkü iş hayatında yüksek gerilim hattında olabilirsiniz. yirmi dört Nisan haftası yılın en gergin olacağınız haftalarından biri. Dandun konuşmayın. Haziran ayında ortaklaşa konular, evlilikler, ortaklarla ilgili anlaşmazlıklar çıkabilir. on dokuz Ağustos Kova dolunayında ikilemde kalacağınız bir iş zor olsa da çözülebilir. Yeter ki agresiflik yapmayın. Yılın son ayında ise Aslan burcundaki Mars retrosu iş hayatında ego savaşları, kavgalar, gürültüler getirebilir. Yılın son ayına dikkat. Aşk hayatı otuz Nisan sonrası aşk, ilişkiler ve evlilikle ilgili gelişmeler hız kazanacak. sekiz Mayıs Boğa yeni ayında evlenmek isteyen akrep burçları için hayatında ciddi adımlar, ciddi partnerler gelebilir. Bu dönem aşk ritüeli ya da evlilik ritüeli yapmak için tam zamanı. yirmi üç Eylül sonrası aşk hayatı zirve yapabilir. Bekar akrepler aniden bir ilişkiye başlayabilir. Para. iki bin yirmi dörtte akrep burçları için para dedik. Başkalarının kaynakları, mahkemeler, miras konuları ve ortaklaşa işlerden yana şanslı olacakları bir yıl söz konusu. Bekledikleri paraları ya da yıllardır verdiler verdiler almaları gereken paraları alacaklar. beş iki sıfır sayı sekansı vardır. Acil para için, ihtiyaç için kullanılır. Ne zaman söyleseniz takır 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 böyle güzel evrenden hak edişleriniz paralar gelir. Ee, bunu tekrarlayabilirsiniz ve on sekiz Ekim on iki Kasım yılın en paralı dönemi olacak akrep burçları. Ee, önemli adımlar için bu tarihleri bekleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Sağlığa gelelim. Nisan ayı ve Ekim ayında sağlığınıza ekstra özen gösteriyorsunuz. Yine Mart ayında da yaşadığınız sağlık sorunlarıyla ilgili tedaviye başlayabilirsiniz ve şifalanabilirsiniz. Ya da bir sağlık sorunu yaşarsınız yılın ortalarında, Ekim ayında çözümünü bulacaksınız diyorum. Evet, yirmi Kasım iki bin yirmi dörtte Plüto Kova burcuna geçecek. Tam olarak geçecek ama tabii yılın başında Ocak ayında bir Plüto Kova transitimiz başlıyor. E, o yüzden iki bin yirmi dört yılında Akrep burçları aile hayatıyla ilgili, evleriyle, anne babalarıyla ilgili bir takım krizli konular yaşayabilirler. Miras konuları gündeminde olabilir. yirmi Ağustos yirmi beş Aralık'taki Jüpiter-Satürn karesi, her burçta bahsediyorum. Bu dönemlerde iş hayatında yaşayacağınız ani aksilikler sebebiyle ve sağlıkla ilgili sorunlar sebebiyle zorlanmalar, tıkanıklıklar, baskılanmalar yaşayabilirsiniz. Ve Akrep Burcu'nun uğurlu taşlarına gelelim iki bin yirmi dört yılında. En az birini ne olur iki bin yirmi dört yılında aşk, şans, sağlık, para için kullanın. Siyah turmalin, lal, dumanlı kuvars, malahit, prenit, yeşim, kehribar, obsidyen, lav taşı çok severim. Akrepler için iyi bir taştır. Kırmızı akik efendim.
Evet, gelelim yaratım ajandasına. Yıl boyunca satışları ara ara stoklarla yenilenip devam edecek yaratım ajandasının. iki bin yirmi dört yılının bütün bir astrolojik gündemi bu ajandanın içinde, numerolojik takvim içinde, ay takvimi, tüm tutulmalar ve dilek, dua, niyet zamanları. Ajandanın sonunda yazar. O dilek, dua, niyet zamanlarının olduğu tarihlerde. Size tavsiyem akrep burçları. Açıyorsunuz ajandanızı, akışta bir sayfa geliyor. Birden fazla yere de yazabilirsiniz. E, niyetlerinizi, dileklerinizi olmuş gibi, sanki hayatınızda var gibi yazın, çizin. Çünkü tam da en iyi, en yüce zamanda karşınıza çıkacak eğer sizin için doğru bir niyetse. E, Theta Healing'le his yüklemeleriyle geldi. Hangi hisler yüklü? Ajandanın başında yazıyor. Bu arada ne fark ediyorlar Sinem? Bunu çok söylüyorlar. Ajanda mis gibi kokuyor diye. İlginç bir yani baskı dersiniz matbaadan. Başım Mert kokluyor. Koklayın abi. İnanılmaz bir kokusu var. Paketliyoruz ee, ve paketten çıkınca herkes kargoya bakıp ya bu nasıl güzel bir koku diyor. O da aslında çok yüksek bir frekanstan kaynaklı arkadaşlar. Hadi o zaman bu videonun frekansını da yükseltelim ve Akrep Burçları için iki bin yirmi dört his yüklemesiyle videomuza ve sizlere sadece şimdilik veda edelim. Ama evet izin veriyorum diyen herkesin alanında gözlemleyeceğim. Var olan her şeyi yaradan derin derin bir nefes alın verin. Gözlerinizi kapatın ve teslimiyette kalın. Var olan her şeyi yaradan en iyi en yüce şekilde şimdi bu videoyu izleyen ve videonun altına yorum yapan, izin veren, alanını açan tüm akrep burçları için iki bin yirmi dört yılı bollukla, bereketle, Yaradan'ın zenginlik tanımını bilerek, Yaradan'ın varlık tanımını, refah tanımını bilerek, e, aşkla, sevgiyle, dengede ilişkilerle, şeffaf sınırlarla yürüteceğiniz ilişkilere adım atarak size faydalı olacak, size destek olacak, size güç verecek insanlarla yolunuzun kesişmesine kolay, mümkün ve güvenli olduğunu e, bilmenin hissi, tüm bunların Yaradan tanım ve bakış açısı, sağlıklı olmanın, sağlıkla çalışabilmenin, sağlıkla günlük hayatınıza devam edebilmenin Yaradan tanım ve bakış açısını, tüm bunların kolay, mümkün ve güvenli olduğunu, buna hakkınız olduğunu, buna layık ve izinli olduğunuzu e, ve bunların zaten doğuştan hakkınız olduğunu e, izin veriyorum diyen herkesin alanına yüklüyorum, gözlemliyorum. Koşulsuz sevgide her zaman bütün videolarımda yüklüyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. iki bin yirmi dört sizin için krizler olsa bile çok güzel fırsatlara çevireceğiniz bir yıl olsun. Sevgiler.